Ofiste oturuyorum. Bir arkadaşım bir tane elinde kutuyla geldi. İçini bir açtı. Kedi yavrusu. Dedi bu burada kalsın. Ya dedim ofiste kedi mi olur? Ondan sonra ısrar edince tamam kalsın dedim. Sonra o kedi her gün saat sekizde gelirdi. E, beşte de giderdi. Sanki normal büyük bir e, insanmış gibi, sanki çalışıyormuş gibi. Çok ilginçtir. Ondan sonra e, bazen e, han, bizim benim ofis handaydı. Bazen e, hanı hanın sorumlusu da çaycıydı. Hanın çaycısıydı. Bazen uzak yerden geldiği için bazen geç kalırdı. Geç kalınca da tabii bütün han e, handa çalışanlar e, kapının önünde kalırdı. Beklerdik yani. Başka yapılacak bir şey yok. Onun başkasında anahtar yok. Kedi de beklerdi. Yani aslında kedi aradan geçebilir, çıkar. Kedi de normal <laughs> çalışıyormuş gibi beklerdi. Bu kedinin bizde olduğunu herkes biliyordu. Genellikle diğer katlardaki kızlar, çalışan kızlar biliyordu. Ee, bazen e, biz de e, bizde de gecikme olabiliyordu yani. İş yeri işte on dakika, on beş dakika. İnsanlık hali herkesin başına bir şey gelebilir. E, sekreter arkadaşın da başına bir şey geldiği zaman yani gecikir, otobüs kaçırır, e, minibüs kaçırır. Ondan sonra tabii e, kapalı oluyor ofis. İşte on, on beş dakika geç açılıyor. Kediyi alıyorlar başka kızlar. Yani sevimli e, şey, sekizde geliyor işbaşı yapıyor. Sessiz de hiç öyle sesi yok. E, ondan sonra götürürler de ofisine. Biz tabii bilmiyoruz onu götürdüğünü. E, kapının açıldığını hisseder bizim. Gelirdi. Onun yeri hemen benim masamın önünde müşteri koltuğu var. Sağ taraftaki koltuğa yatar. Hep uyur. Koltukta uyur. Yerde uyumaz. Hep koltukta uyur. Sadece öyle yemek falan yemiyor. Yani öyle bir şey yok. Sadece geliyor. Kendini güvende hissediyor. Orada uyuyor. Bütün gün uyuyor. Sadece içeriye elinde alışveriş poşeti var ya Migros'un falan hışırtı yapıyor. Onun hışırtısını duyduğu zaman kalkıyordu. Kapının önünde daha girerken duyuyor, hemen koşuyor. Oradan kontrol ediyordu içinde ne var diye. Sanki görevliymiş gibi Yani güvenlik görevlisiymiş gibi. Sadece başka hiçbir ses onu kaldırmıyordu uykudan. O torba sesine, böyle hışırtı sesine kalkardı. İlle bakardı torbanın içinde ne var diye. Ayaklarının ayaklarının üstüne kalkardı. Ee, ondan sonra e, yıllar sonra bir sabah gördük bir araba çarpmış. Üzüldük tabii. Ondan sonra benim nargile içerken hep dışarıda biz nargile içerdik. Bahçe gibi yerde kışında. Ondan sonra bir tane köpek dadandı. Geliyordu. Orada on beş kişi nargile içiyoruz. Gelirdi köpek. Benim oturduğum sandalyenin altına şöyle e, geniş olmayacak şekilde o böyle yatardı. Orada iki üç saat sandalyenin altında yatardı. Sonra çekip giderdi. Düzenli olarak gelirdi her akşam. Şöyle bir bakar o grubun içerisine şöyle bir bakar. Gelir benim sandalyenin altına oturur. Yani yatar. Öyle bir ayarlıyor ki böyle kendini böyle e, tam sığacak şekilde, yani dışarıya taşmıyor. Başkasını e, rahatsız etmeyecek şekilde. Bu böyle yıllarca devam etti. Sonra yazın tabii parka çık çıkıyordum. Parkta nargile içiyorum. Orası daha ferah. E, genellikle bu şeylerin e, muhabbeti beni sarmıyordu. Benim takıldığım insanlar, ben o zaman otuzlu yaşlardayım. Onlar da altmış beş yaşında. Hep konuştukları şey aynı şeyler. E, politikaydan bahsediyorlar. Ondan sonra artık şey veriyordu, kabak tadı veriyordu. Ben de yalnız takılmayı tercih ediyordum. Bu köpek gene benim yanımdaydı. Ama e, sandalyenin altında değil de e, yanımda, yani hemen sandalyenin yanında böyle e, daha farklı yatış biçimi böyle daha rahattı. Yani sandalyenin altına sığacak şekilde değil. Sonra zamanla bunun arkadaşları, bu köpeğin arkadaşları dikkatimi çekti. Geliyorlar böyle benim sağıma, soluma, arkama sanki böyle bir koruma, sanki koruma altına alıyormuş gibi.
Gözümün önüne geliyor da. Sonra e, bunlar bilmiyorum kayboldular ortadan. Araştırmadım da yani şeyini. Allah'ın hikmeti işte. E, bir de arkadaşın, işte kız arkadaşın köpeği vardı. O küçük boy oluyor ya, beyaz böyle pamuk gibi. Ee, biz bira içerdik. O da bira içerdi bizde. Ondan sonra yalnız <laughs> e, teneke kutudan içiyor. Şişeden içiyor. Tabii şişe bütün yani doluyken içiremiyoruz da yarılayınca içiyor. Fakat bardağa koyunca içmiyordu. İlla şişe ve e, teneke kutudan içecek. Ya dedim bunu biz <laughs> gidelim Tuborg ya da Efes <laughs> e, Efes Pilsen e, bira fabrikasına. Bundan bu köpekten müthiş reklam olur. <laughs> Yani e, reklam e, şeyi olarak, objesi olarak dedim kullanalım. Sonra ya dedim şimdi e, hayvanseverlerin dikkatini çekeriz. Bir de <laughs> şey yapmasınlar, bizi taşlamasınlar diye. Ondan sonra yani böyle bir e, hayvanlarla bir e, güzel, çok güzel e, zaman geçirdim işte. E, onlar can can. İçinde hayvan sevgisi olmayanın e, insanları sevmesi mümkün değil. E, onun için herkese e, bu sokak hayvanlarını e, dikkate almalarını, ellerinden geliyorsa yardımcı olmalarını e, üstüme vazife olmasa da rica ederim.